Dünyaca ünlü mega yat, tekne ve yelkenlilerin yanında sektöre ait tüm aksesuar ve ekipmanların sergilendiği C N R Avrasya Boat Show Deniz Fuarı, Ataköy Mega Yat Marina'da deniz severlerin yoğun ilgisiyle devam ediyor. Dünya markalarının en iddialı motor yat ve yelkenlilerinin sergilendiği fuarın en dikkat çekici yatlarından biri de Alman yelkenli yat üreticisi Hanse Yacht'ın bugüne kadar ürettiği en büyük yelkenli olan Hanse altı yüz yetmiş beş. Hanse altı yüz yetmiş beşin satış sonrası sorumlusu Soner Negüzel, Hanse teknelerinin en önemli özelliğinin tekne sahibinin tekneyi kendi kontrol edebilmesi olduğunu söylüyor.
Fuarın en gözde teknelerinden birindeyiz. Hanse'deyiz. Ee, öncelikle Hanse'nin özelliklerini bize biraz anlatabilir misiniz?
Ee, bu tekne ge- özelinde değil ama genelde Hanse tekneleri e, kullanıcıların kendi başına tekneyi sevk edebilme üzerine, karakteristiği üzerine yapılmış teknelerdir. Keza kendi başına e, çıkıp keyifli bir şekilde seyrinizi yapıp geri dönebilirsiniz. Bu şekilde e, sevk edebilmeniz için tekne buna göre dizayn edilmiş, buna göre ekipmanları konulmuş. E, şu an üstünde bulunduğumuz tekne e, boy olarak e, kendi başınıza sevk edebileceğiniz kategoriden biraz çıkıyor açıkçası. O yüzden bu teknelerde Hanse'nin de e, istediği e, altı yüz yetmiş beş modelimizde e, alt modellerde değil, bu teknede sadece kaptan olması. E, Hanse'nin ilk birinci özelliği tekneyi kendi başınıza kontrol edebilmeniz. İkinci özelliği e, teknelerimize bakarsanız tekneler hep flattir, düz gider. E, yani siz tekneyi güverte üstünde yürüdüğünüz zaman hiçbir şekilde e, ayağınıza e, bir şey çarpmaz, şapariz etmez. E, bunu içeride güvertede de e, sağlamaya çalışıyor Hanse. E, öne çıkan özellikleri, e, ilk öne çıkan özellikleri bunları söyleyebiliriz.
Negüzel, Hanse altı yüz yetmiş beşin tekne sahibinin isteklerine göre dizayn edildiğini ifade ediyor.
Teknenin her e, öncelikle teknenin yerleşmesi çe-, çeşitli opsiyonlar sunuyor size fabrika. E, işte bu kamera burada değil de burada olacak. Ya da ön tarafta ben kameradan keseceğim, size depolama alanı sunacağım gibi. E, tekneyi neyin nerede olacağını nispeten tabii sınırlı ölçülerde size sunuyor e, fabrika. Ondan sonra işte kullandığı bütün ahşapları e, gene size sunuyor. Opsiyon olarak sunuyor ve siz bu opsiyonları seçebiliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi bulunduğumuz teknede güvertede mesela tik dediğimiz e, ahşaplar var.
Bunu da size sunuyor, koyalım mı koymayalım mı gibi. Yani aslında tekneyi tekne sahibi kendi isteğine göre yaptırtıyor fabrikaya.
Soner Negüzel, Ataköy Mega Yat Marina'da gerçekleşen fuara katılımın yoğun olduğunu dile getirdi.
İstanbul'da e, belli lokasyonlarda çok sayıda marinamız var e, ve gün geçtikçe Türkiye'nin diğer bölgelerinde de artıyor. Bu çok sevindirici bir olay e, çünkü deniz sevenleri kazanmaya başlıyoruz. Ülkemiz gün geçtikçe daha fazla deniz tutkunu insanlarla doluyor. E, Ataköy Marina'ya da ilk defa sanırım burada fuar oluyor ve biz de katıldık. E, gördüğünüz gibi insanlar teknelerimize ilgi gösteriyorlar. Çok memnun verici bir durum. E, biz de elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz teknelerimizi. E, müşterilerimizle e, karşılıklı ilişki şeklinde götürüyoruz fuarı.
Sadelikle modern lüksü bir araya getiren Hanse altı yüz yetmiş beşin iç dekorasyonu da yat sahibine ve konuklarına ilave bir gizlilik sunuyor.
Şu an teknenin master kamerasındayız. Burada bir yatak odası, bir koltuk ve bir de gece lambası mevcut. Aynı zamanda e, malzemeler de İtalyan meşesinden yapılmış. Oldukça kaliteli ve huzurlu görünüyor sevgili seyirciler. Fuarın en çok ilgi gören teknelerinden birinde Hanse altı yüz yetmiş beşte turumuza devam ediyoruz. Şu anda teknenin salonundayız. Teknenin salonuna kırmızı, bej, gri renkler hakim. E, oldukça konforlu bir salonu var ve evinizde olduğunuz kadar huzurlu ve mutlu olabileceğiniz bir ortam mevcut burada.
Fuarı ziyaret edenlerden biri olan mimar İsmail Erdoğmuş, Mega Yat Marina'nın çok önemli bir yatırım olduğunu ve Hanse altı yüz yetmiş beşin bu segment için cazip bir seçenek olduğunu söylüyor.
Gayet başarılı, e, oldukça aydınlık, ferah. Mekanlar gayet düzgün kullanılmış. E, özellikle e, mutfağın ayrılmış olması bu büyüklükteki bir tekne için gayet konforlu, oldukça sofistike bir tekne. E, ben oldukça beğendim. İşçilik olarak tabii bu rakamlarda bir miktar hatalar olmakla beraber herhalde seri üretimin getirdiği şeyler ama son derece konforlu ve başarılı bir tekne.
üç yüzün üzerinde markanın katılımıyla gerçekleştirilen C N R Avrasya Boat Show Deniz Fuarı iki Ekim'e kadar ziyaret edilebilecek.